Benim F P S kırk amına koyayım.
<laughs> Ya oğlum niye arkamdan sıkıyorsun? Korktum amınım ya.
Yarrak. Yarrak gibi bunu başımıza bela ettiler amına.
La gene başladım abi. Ananı sikeyim bir canım var.
La bir dur ya.
Ferdi bu sana gelsin.
Ay evet. Bir bir niye kapatıyorsun?
Kar.
A gidin abi. A gelirler büyük ihtimaller. Hepiniz A gidin.
Dert değil ya.
Yeah man, Batu.
Bu oyun, bu oyunda ikinci olacağım.
Batu sen mide baksana. Batu mide bak. Oho, Crosshair'ı aldı tabi.
Ha. B dikkat. B dikkat.
Tamam.
B gelebilir.
B B B B B ah be. Hiç vuramadım lan.
Aynı anda, aynı anda. Bekle yeşil, bekle. Allah belanı, ne oldu lan? Gel benimle, gel benimle. Helal. Gel benimle.
Tünel.
Biri karda, diğeri de tünelde.
Tamam.
Ya amına sikeyim ya.
Site var.
Kanka atma. Haydi vur.
Site var.
Amına koyayım nasıl ent atıyor lan?
Site var.
Lan!
Oha.
Recep. Çık oyundan.
Geber lan.
Oğlum. beş hit elli ne lan? F bir ver amına.
At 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 at.
F bir ver, F bir.
At.
<laughs>
<laughs> Bu ne la oğlum?
Allah belanı.
Bıçak yedi ya.
Ama var ya, ben bunun öcünü bir alacağım şimdi.
Easy.
Ben bunun öcünü bir alacağım.
Easy.
Öcünü bir alacağım.
Easy.
İzle. <laughs>
Easy.
Bıçak yiyen acıma yok amına koyayım. B dikkat. Long var. Harika.
Long long.
Allah.
Long long. Long la long. Short var mı?
Var var. Onu satayım.
Öcünü bir alacağım.
İki tane short girdi.
Arkadaşınız mı?
He benim benim. He benim benim.
Var mı mikrofon? Sarı.
Var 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 var.
Heh, oğlum susun da bebeğin sesini duyak bir ya. Kız sandım bir. O kadar sesin içinde.
Kes lan. <laughs> Afaza.
Allah Allah. <laughs>
Ha, oyun kasıyor lan. iki yüz F P S oyun mu kasar amına koyayım?
Ya düşür. altmış F P S'de oyna, ne var sanki?
Yok oğlum. Manyak. Geldi geldi short.
Lan gelsene yardım.
B.
Top mid de var. Top mid lower geçiyor.
Batuhan dur. Mide bakın.
Yakayım mı dayı?
Lower, lower.
Geliyorum bekleyin.
Ama sarı çok kötü bir şekilde öldün ya.
Sus be, sus. Abim de. Kurulu lan.
<laughs> Ben de B.
Lan duydum la. Short geçti bir. Short geçti bir. Oha lan. O ne la? Oğlum bu ne amına koyayım? Batu var. Bekle, bekle.
Geldi geldi.
Ah be. Bomba long arkasında.
Ferdi flash'ını atıyorum, vur. Koş. Sağa atıyorum, çık. Vur onu. Helal. Kördü değil mi?
Hmm.
Abi oğlum ben attım. Ben attım bunu. Ben attım bunu. <laughs> B'ye gitti lan o smoke. Ferdi orta. Eşek ya.
Bunlar mal ya.
Ee, ama biri fena vuruyor bak. Biri fena kafa vuruyor.
Oğlum şu seri.
Bak kör yani bu kadar.
Dur Recep dur, ben vururum dur.
T
Amına koyayım, adamı görmeden vurdum kapıdan lan.
Helal la kral sana. Valla sen oynuyorsun diyoruz da inanmıyorlar biliyor musun? Ferdi flash'ını tünele atsana. A, şey e, Cihan flash'ını at içeri, girme girme. At. Körüm lan. At.
Bir. Ya oğlum. Tam geliyordum arkasından ya.
Rızkımı veren hüdadır, kula minnet eylemem.
Kes. Bu be yara.
Sait.
Aa adam oradaymış. <laughs> Lan burada lan.
Kaç kaç. Kaç.
Aradan geldi.
<laughs> Adam mermisi bitti lan. <laughs>
Adam var ya. Bıçak çekmese beni alırdı lan.
Eee ama silahın da mermi yoktu. Geldik la geldik.
Girmedi değil mi daha?
Long la long.
Giriyor giriyor. Affetmez, vur onları. Attım flash, çık. Çık kral çık. Hepsi kör la.
T-Base var. T T T-Base var, öldüm.
Oha ya.
Gel beni busta. Aa siktir, yukarıda mısın?
Hepsinin canı
Oy.
Adamın şey e, üst, üstüyle duvarla aynı renk ya.
Oğlum altmış yetmiş.
Adam bir an göremiyor.
Bu short da.
Bekle.
Ya bir dur oğlum ya.
Geçti. Atamadım. Allah belanı. Atamadım.
Ay beyin ama. <laughs>
Kanka bu niye böyle? Ben G T A beş oynarken yetmiş F P S oynuyordum.
Ha.
Niye C S G O'dan mı yüksek amına?
Hard diskin kötü oğlum.
Aa doğru, sattım ben hard diskleri.
Kanka hard disk RAM.
Evet.
Short bende.
Ya short var iki tane.
Short. Dönüyor dönüyor dönüyor.
Ne dönecek be?
Salak seni vurdu. Lower'dan döner. Aa dönmedi. Beyinleri yokmuş. Kanka gösterme, sıçar ağzımıza bak. Affetmez, sık kral onlara.
H S yedi ya. doksan yedi.
Kaç? Bıçak.
doksan yedi.
Lan ya. Bıçak atacaktım short'ta.
Ezik.
Ezik.
Senin var mı?
Kral vurursun on can. Helal be sana.
Benim de yok.
Helal be sana. Sen de sporcusun.
Tabii oğlum.
<laughs> Şey biliyor musun hani sevgilin var mı? Yok. Senin var mı?
Ezik. Senin var mı? Yok.
La açma şunu, korktum amına koyayım.
<laughs>
Yarrak gibi bunu başımıza bela ettiler amına.
Ananı sikeyim, döndüremedim. Koş kanka koş. Koş koş. Lan.
Zıplayıp sıkıyorum.
Mal amına koyayım. Affetmez, aldım senin makineyi.
Affetmemeye devam.
Lan M dördümü attım lan.
<laughs> Kanka geri atsana şey şey. Tamam aldı aldı. Sağda.
La yazık la Recep şu karşıyla bir konuş.
Kimle?
Bir tane Türk var, seni çok seviyor.
Hangi Türk? Karşıda mı?
Seri iki lan.
Allah Allah. Ne diyor?
Kanka diyor kaç F P S'te oynuyorum falan filan sorup duruyor.
Niye?
Ben dedim beş yüz.
Şeyden ne, neye dayanarak söylüyor ki bunu?
Bomba çok düştü.
Ya kanka çok iyi oynuyorsun ya, o yüzden onu soruyor işte.
<laughs> Ya oğlum daşşak geçme.
La git bak.
Muteli ben de dur bir açayım.
Öldüm amına koyayım ya.
Batuhan senle bir güzel bir oyun oynayalım. Gel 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 gel. Çık. Çık hepsini vur. Gel gel gel. Bak öleceğim. Çık vur hepsini. Git. Nasıl kör ama? Sağda. Lan tabancayı da al.
Ya amına koyayım, sağa bak diyorum, adam beni vurdu.
Kanka ben sağımı solumu o kadar iyi bilmiyorum. Sağımı solumu bilmiyorum ben. Öldüm amına.
Murat teslim ol, teslim ol.
Hayır ne?
altmış yedi vurmuşum T B'de solda. Bir tanesi midden aşağı.
Beni oylama yaparak atılsanız da diye.
Lan nasıl?
<laughs>
Sikeyim, şorta girdi ya.
Lan ya.
Güvenler Enes Baturlar. Yalan olur bunlar tek bir lafımda. Tamam yeter. Şarkıyı ezberledik amına koyayım.
Sana oğlum adam istediği yerden der amına koyayım.
La mal hayır.
Ahmet.
Bize diyor ki kendi takımına at diye. Beni atın diye.
Boş duvara bakma. Boş duvar bize günah kanka. Bu kalsın. Short geliyor.
Şey açta dalga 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 dalga
Bir sus sus.
Amına koydum çocuğu ya. Şortta şortta otuz dört vurdum.
Sus bir.
dalgalanıyor.
Sus bir.
Aç
Bomba bende.
Atacağını sikeyim.
City City.
Hatice'yi görenler anam
<laughs>
sevdalanıyor. Dalga dalga
Hay dalgana sokayım senin bebe. Senin yüzünden öldüm bak. Adama ses kasamadım. Ses ses.
dalga dalga dalgalanıyor.
<laughs> Top mid, top mid.
Solda.
Top mid, top mid. Helal amına koyayım. Adamın rüzgarına vurdun. Dark'tan gelecek Ferdi, Dark.
Dalga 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 dalgalanıyor.
Hatice'yi görenler anam sevdalanıyor.
Long'da long'da. Yola T'de T'de T'de. Bizim Ferdi vuramadı.
Dalga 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 dalgalanıyor. Bombayı aldı mı la o?
Oy. <laughs> Alsın oğlum.
Skop sesi geldi, duydum.
Helal lan.
Ah ah ah, ipneye bak, ipneye. Elinde al telefonumu. Sünnet. Sünnet. <laughs>
Allah'ım ya.
Hadi beyler, size bir sürprizim var.
Abi şu dalgamı söylesene.
Beğeneceksiniz. Tamam kanka, bir dakika.
Dalga söyle Ferdi.
Nasıl oldunuz? İyi miydi kankalarım?
Çok iyi.
Kör oldum. Oh shit, adamda A W P var dostum. Hey.
Söyle söyle.
<laughs> Dur oğlum, babam gibi kızacak şimdi <laughs> sesini sikeyim diye.
Söyle lan. Haklı ama yani.
Satsaydım ben sizi.
Haklı.
Siz benim.
Arkada ikincisinin veletleri kim diyor lan?
<laughs> Oğlum gülme geliyor oğlum.
H S yedi.
He?
Kim diyor arkanda ikincisinin veletleri falan diye.
Ne? Kim ne diyor oğlum hani?
Klik klik ne yapan bum beyarrak.
Long gitti adam.
Harbi mi?
Aynen.
Ya şunu kim dinliyor ya?
<laughs>
Kapat oğlum ses Hasan'ı.
Dalga dalga.
<laughs> Arkanda bak, arkanda. City.
Dalga dalga. Dalgalanıyor.
City City.
Hatice'yi görenler anam sevdalanıyor.
<laughs>
Oğlum gülmekten.
Aha adam attılar amına koyayım.
Vallahi mi? Hani oğlum gelmedi bende.
Ee, karşıyı diyorum.
Adam atıldı amına.
Karşıyı diyorum salak.
Aa, hani adam öldü.
Bak bak eşitlik olsun en iyisi.
<clears throat> Hayır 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 hayır, otuz dakika yeme sakın. Hayır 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 hayır.
B gel, B B B seri seri vuruyoruz hemen gel. Gel gel.
Ben A gidiyorum, eşitlik olsun.
<laughs> Daha siktir git amına koyayım.
<laughs>
<laughs>
Eşitlik olsun, ben A gidiyorum.
Tamam hadi abi. Şuna F iki verin de veya F bir hadi bir tek bitsin hemen. Gel hemen.
Aha imdat.
Bu kadar.
Ya siktir ya. Adam o kadar sıktı. Ölmedi.
Kapı.
Dalga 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 dalgalanıyor.
Sus lan bebe.
Gördün adamı gördün affetme.
Kaçıyor anam sevdalanıyor.
Saklandın lan sen.
Dalga dalga bit, dalga dalga dalgalanıyor öldü.
Window window. Lan ya.
Hatice görenler anam sevdalanıyor.
Hadi bakayım.
Dalga dalga dalga. <laughs>
Bebe harbi malsın la. Allah çarpsın malsın ya.
Kime diyorsun lan?
Acaba. Sen seç.
Bek bekle sen şimdi bir
Long mu giriyoruz nereye giriyoruz?
<laughs> İstediğin yere gir kral.
atın beyler şu hile. F bir bas, F bir bas. Recep nerede? Senin rengin neydi lan? Mavi, bekle.
Bok rengi.
Mavi nerede? Oğlum mavi nereye gitmiş?
Site var. Of.
Allah'ına kavuştu.
Mavi B'de var.
Lan bir kapat şu mikrofonu.
Ne kapatacağım lan?
Haklısın.
Şehirlere bombalar
Ya ebeni sikeyim ya.
<laughs> Evet evet.
yağardı her gece. <laughs> Biz durmadan sevişirdik.
O kadar bekledim adam çıksın diye. Vur hadi çık.
Adamlar A, ha bomba A düştü.
Çık hadi. Aferin.
Şehirlere bombalar yağardı her gece.
Şarkıdan şarkıya geçiyor ya.
Biz durmadan sevişirdik.
City. Bak sen görme diye bak.
Birisi longa gitti. Aman long diyorum.
City City.
Side'a, side'a çıktı.
Solunda hemen Ferdi vur.
Öl, ölmüyor bu.
Ne çatıştın amına koyayım.
Çık çık.
Vallahi bu kim?
Nasıl <laughs> git bebe.
<laughs> Oh shit.
Aşağı atladı değil mi o?
Yukarıda site'da.
Site'da.
Yok yukarıda aş hala. Dalga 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 dalgalanıyor.
Ya.
Hatice'yi görenler aman sevdalanıyor.
La bebe ne boşsun la. Allah çarpsın.
Beyler silah atacak yok mu ha?
Hemen al.
Uzun amına koyayım.
Silah amına koyayım.
Yok vursana piti, Allah Allah, bak öldük burada. Yani beni böyle konuşmuyor.
Ana.
Recep var ya. Recep hile amına.
Mit mit mit. Bombaya kur ölme. Şşt, sus bir.
<laughs> Karşı takım sana bir sövsün.
Sus bir. Bot dolu mu?
Amına kodum var ya, iki kişiler felçler. doksan altı ne demek ya, doksan altı vurdum piçe. Silahım yoktu ufak ufak.
Oğlum niye save'lemedin ya?
Niye sevleyeyim ki?
Doğru.
Dalga, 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 dalgalanır. <laughs>
Hadi ya, maç çok uzadı.
B yok. B bir. B bir.
O zaman A gidelim. O zaman A gidelim.
B bir dön dön.
Bu saatten sonra dönenin.
Ya mal ya. Allah çarpsın mal ya.
Bomba, bomba lan seni
Ana sikeyim.
Çık çık.
Batu, Batu bir defol git.
Kaç.
Oyuncağımı kaldı ama.
Ya Batu senin yüzünden öldük ya.
Ya bak. Ferdi. Satma. Ferdi.
Hı.
Ferdi.
Kanka vallahi dalga dalga derken Batu sattı bu sefer.
Siktir amına.
Bak.
Tabii sizin işte para devam. Eskortluk bitmez.
Sene iki bin kırk falan ben bunları torunlarıma anlatıyorum. Torunlar bana söylüyor. Bu ne anlatıyor buna diye.
Bu yarram ne diyor? <laughs> Ya bombayla niye çıkıyorsun?
Amına koyayım sikeceğim de çıkarım seni. Ya senin amını sikeceğim amına.
Ahmet öldü.
Bombayı oraya bıraktım, çok güzel oldu.
<laughs> Çizgi filmi biz izliyoruz amına koyayım. Bir kapat şunu ya.
Yok la Arap Stranger Things izliyor.
Ha.
Bebe bir bitiremedi şu sezonu.
Nasıl? Oğlum.
Aa, nasıl öldü? Çök.
Anayın.
<laughs>
Geliyor geliyor. Bombayı alın la.
Hey oğlum. Niye gittin şuradan?
Arka geldi. Arka.
Oto ne lan?
Silah. Helal lan Ferdi.
Oto var değil mi o ibnede?
Aynen. Neredeydi?
Site'da.
Oo. Oo.
Ben öldüm amına. Öldü bak öldü. Aa.
Adam oynuyor amına.
Adam oynuyor amına.
Kardeş niye taklit ediyorsun ki sen?
<laughs>
<laughs> Salak sen değil. Ben.
Ha doğru ya.
<laughs>
<laughs>
Ama var ya Aktepe. Şey Aktepe diyorum, Aktepe aklıma geldi. Affetmez Cihan.
Batu çök Batu.
Oy.
Senin dünkü tepkin on numaraydı kral be. Batu hatırlıyor musun?
Hangisi?
Ya amına koyayım.
B'yi temizledi bu. Bu da bağırdı ya.
B'deydim yani.
Hatırlamıyorum ki amına.
Nasıl? O ace attığımda. B boş.
Ölsene amına koydum oğlum.
Geç kur be.
Otuz, otuz tane yardı bir tane.
Geç kur kur.
Geç kırk tane.
Dalga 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 dalgalanıyor.
Lan mit gel. <laughs> Verdi. B'ye git Ferdi.
Hatice'yi görenler anam sevdalanıyor.
A W P al.
Dalga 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 dalgalanıyor.
A W P al. Videonun başlığını buldum. Allah çarpsın başlığını buldum.
Hatice'yi görenler anam sevdalanıyor. Aa, mermi bitti.
<laughs> At şu A W P'yi at. Abi arkandayım.
Ne açacağım be, ne açacağım be, git kendini al.
<laughs>
Git kendini al. Sen A W P seviyor musun ha?
Açız aç.
Seviyor musun A W P?
Evet.
Git bakkaldan al. <laughs> Beni seviyorum da o yüzden sordum.
Çok güzel espri, kickleyeceğim seni şimdi.
Hadi.
Atla şunu.
<laughs> Ne atacağım be? Bloklama beni.
<laughs>
Oğlum moru vuruyordum. Bu kim?
Benim. Atla şunu. <laughs> Atla.
Pitte bir tane.
<laughs>
Al. Al silah bulamıyorum lan. Kaç canı kaldı?
Benim ben ağzına sıçayım Ferdi. Bomba short.
Kanka silahını versene sarı. Sarı silahını ver sarı. Hah eyvallah. <laughs> Tehdit etmiyoruz yani, bize zorlama yok.
Bitti bitti. Ama sıkıyorsa verme baba.
Ya silah aldık bir adam.
Ha.
Beyler ben kaçıyorum. Akşam
Hadi kendine iyi bak.
Nereye?
devam ederiz.
Tamamdır.
Nereye nereye? Nereye? Bir dur, nereye nereye?
Derse kanka ya yirmi dakikaya ders başlayacak.
Oo.
Hmm. O sıkıntı bende de var ya.
Hadi gider ayak parayı da buldun ha.
<laughs> Ahmet çıktı senin.
Yok la.